Mecbur değilim.
Koy bir euro ya.
Aslında koyardım ama mecburum diye mecbur diye öyle söylüyor.
Tamam koy. Koy. Hazreti Ali senin deden yani.
Evet, en büyük dedem. Yemin ediyorum ya, vallahi billahi.
Sabah sekiz arkadaşlar, bugün Köln'e yolculuk var. Köln'e gitmeden önce bir spora gideceğim önce. Almanya'da domates fiyatları. Her videomda artık bir kere Almanya'da domates fiyatları diyeceğim. Ha, Sleepy de gelmiş bak, dört doksan dokuz. Türkiye'de çok ucuzdu bu. Suyumuzu alalım. Spor salonuna giriş yaptım. Saat sekiz çeyrek geçiyor arkadaşlar. Spor bitti. Yola çıktım. Şimdi bizim Ferhat'ı alacağım. Ondan sonra Köln'e yolculuk başlıyor. Her yolculuğumda buradan mutlaka bir tane kahve alırım. Birazdan Köln'deki Türk mahallesine de gideceğiz. İki kahve dokuz euro on. Yani yani otoban kenarları pahalı. Hayatımda bu kadar saçma bir şey görmedim. Adam burada tuvalete gidiyor. Kadın diyor ki ödemek zorundasın. Bu ödemeyeceğim diyor, geri geldi. Kadınla kavga etti. Bak kadınla şu an tartışıyorlar. Ödemek zorunda olduğunu söylüyor. Ödemek zorunda mısın?
Nein, ödemek zorunda değilim. Wir würden uns sehr über eine kleine Aufmerksamkeit freuen.
Tamam koy, koy bir euroyu moruk.
Ich bin, bak mecbur değilim.
Koy bir euro ya.
Aslında koyardım ama mecburum diye mecbur diye öyle söylüyor.
Tamam koy. <laughs> Koy.
Hier steht, hier steht, wir würden uns sehr über eine kleine
Oğlum çaldım. Abi.
Aber hier steht, wir würden uns sehr über eine kleine Aufmerksamkeit freuen. Es
Kavga ediyor orada şu an bir euro için.
Ich muss nicht zahlen, das wissen Sie, ne? Das ist unverschämt. Ich zahle nicht. Ich zahle
Der muss doch einfach ein Euro geben, dann ist gut.
Leistung. Die werden hier extra nochmal bezahlt.
Abi.
Das wissen Sie, ja?
Şu an bu kavga bir euro için.
Nein.
Ödemedi. Ödemedin mi?
Ödem, aus Prinzip nein. Ey moruk mecburum diyor. Mecbur değilim, bunu bilsin.
Abi.
Ya buradan ödeniyor moruk. Az bak sanki bir şey yapmıyormuşum diye gözüküyor da. Ey moruk, das geht mir ums Prinzip.
Ben gidip o bir euroyu şimdi ödeyeceğim. Ich bezahle. Bitte schön. Bitte schön. Danke, ist okay, danke. Ich brauche kein Beleg. Dankeschön. Evet, o olaylar, o adamlar bakıyor orada kavga çıktı yani kadınlar.
Bak.
Söz hakkı doğdu sana.
Mecbur yer mecbur yerine koydu ama orada mecbur değilim. Orada çalışıyor.
Ama
Oradan aylık alıyor. Bana gelmiş diyor ki mecbursun. Misal olarak benim de işim var.
evet.
Ben de tuvalet temizliyorum. Oradan aylık alıyorum. Müşteriye gidip de diyor mu ki sen mecbursun bana bir euro vermeye? Demiyorum.
Evet, orada da haklısın.
Çünkü bu benim işim.
Bir euroyu verip çıkmak da vardı mesela.
Yani doğru, mantıklı ama o ondan zoruma o kadar gitti ki.
<laughs> Bazen ama o bir euroyu ben ödedim şimdi.
Ya, ya canı sağ olsun.
Kahveyi de ben ödedim. Olan bana oldu. Şimdi ben acaba.
Parayı veririm. Sıkıntı para değil. Sıkıntı orada beni mecbur yerine koymak. Mesela orada on euro, yirmi isterse elli, yüz euro.
Arkadaşlar yorumlara yazabilir misiniz mi? Haklı mı diye yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Tuvalet faciasından sonra Köln'deki Türk sokağına giriş yaptık. Kavgaya ne diyorsun yani bu tuvalet kavgasına? Açık söyle.
Ama öyle lan es geht ums Prinzip.
Öyle mi? Prensip değil mi? Yani. Sen kavga eder miydin orada?
Verdin mi? Ben abi on euro bırakır giderdim.
<laughs>
<laughs> Kavga etmezdim.
Kolay gelsin Hasan abi. Burası çok güzel arkadaşlar. Gerçekten yani inanılmaz şeyler var. Bak plaklar. Barış Manço'dan tut, Erol Evgin. Hasan abi vlog çekiyorum. Buradan YouTube'da takipçilerime bir şey söylemek ister misin?
Yani ne bu, ne diyeyim? Tam ne diyeyim, ne diyeyim? Tamam ama ne diyeyim, ne diyeyim?
Abi bu, bu C D'ler daha satılıyor mu?
Köln'e bekleriz herkesi. İnanmayacaksınız ama bu C D'ler şu anda altın gibi değerli oldu.
Aa.
Çünkü neden? Artık C D üretimi olmuyor.
Kaça satıyorum bir tanesi?
on üç euro, on beş euro değişiyor ama görüyorum Amazon'da falan millet kırk euro, elli euro öyle.
Oo.
Türkiye'de böyle bir konsept yok.
Nasıl yok abi ya?
Bu arada sana bir şey söyleyeceğim.
Yok vallahi yok.
Benim seceremde bu soy ağacı var ya.
He.
Soy ağacındaki en büyük dedem.
Kim?
Hazreti Ali.
Benziyorsunuz zaten.
Benziyor muyuz? Harbiden mi?
Nereden biliyorsun deden olduğunu?
Soy ağacına bakıyoruz ya, ağaçtır yani.
He. Hı hı.
En tepeye çıkıyorsun. En tepedeki dedem bu. Hazreti Ali soyundan geliyormuşum.
Valla.
Evet, yemin ederim.
Ama Alevi değilsin.
Değilim. Onun için de can veririm. Peygamber Efendimiz için de can veririm yani.
Hazreti Ali senin deden yani.
Evet, en büyük dedem. Yemin ediyorum ya, vallahi billahi.
<laughs> Çok komik ya. Hacı, Hacı ne diyor biliyor musun?
Abi niye komik ya?
Hazreti Ali benim dedem diyor ya.
Ya yemin ediyorum ya. Abi soy ağacı. Hayır, soy ağacı abi.
Abi bu şey gibi oldu hani bir tane ben Mesih'im diyen var ya.
Bizim soy ağacı var ya, en büyük dedemin. Oradaki en büyük dedemin soyu yani. Soyum oradan başlıyor benim. İnanmıyor ya. Ya ne bileyim ben, dedemin söylediği bu bana yani.
Ha öyle. Deden seni kandırmış kardeşim.
Abi niye kanlısın bu, bu soy ağacı seceren yok mu?
<laughs> Deden nereden biliyormuş?
Senin seceren yok mu?
Deden nereden?
Ona da onu dede söylemiş.
Abi sen nereden geldin?
Benim seceremde Hazreti Osman demiyor yani, Hazreti Ali yazmıyor.
E, ta nereden geldin biliyor musun?
Giresun Sivas'ta yüzde altmış üç test yap.
Tamam da o kim abi? Onun o yüz altmış üç dediğin kişi var ya.
Hı hı.
Onun öncesi yok mu? Evveliyatı yok mu onun?
İşte orada Hazreti Ali yazmıyor. Onu bilmiyorlar kim olduğunu.
İşte abi secere dökümü var ya, soy, bir soy gelir ya, o soydan bahsediyorum.
Abi şimdi Hazreti Ali o zaman gitmiş döküm mü yaptırmış? Seceresi mi yazdırmış bir yer?
Döküm değil. Ya en bir yerde baş, başlamışlar. Ne bileyim ben, öyle demişler yani. Ben ne inandım <laughs> şimdi.
Saygımız.
Trump'ın kızıyla bir yakınlığınız var mı?
Babam Trump.
Şimdi bu soy ağacı arkadaşlar, soy ağacını artık günümüzde herkes önemsiyor.
Ben bunu demiyorum. Bu benim secere dökümümde yani.
Pirimiz diye hürmet edeceğiz.
Dedem de bana bunu söylemiş. O zaman dedem yalancı benim yani.
Estağfurullah. O zaman
Olabilir hani illa deden diye.
Olabilir abi.
şunu vereyim.
Şimdi bugün bir evde kalacağız. Bir ev tuttuk böyle beş kişilik. O eve gireceğiz. Elim şu an böyle. Bu kadar olay yaptım bir euro için. Şimdi hesap ödeyeceğim. Hesap oyun sana kaldı.
On bir buçuk.
Bu tuvalet, bu tuvaletçi abla için.
Bunun için miydi?
Moruk.
Mecbur değilim.
Koy. Allah'ın sopası yok işte.
Kolay gelsin abi.
Kolay gelsin. Sese bak gel. Ses alıyor musunuz mu? Çıtır çıtır. Lahmacunu çok seven biri olarak bak. Çıtırlıktan kırıldı yani. O kadar düşünün. Gerçekten çok güzel. Kilim. Evet, lahmacunumu yedim. Bir tane lahmacun yedim. Alacağımız eve gidiyoruz buradan değil mi? Evet, biz bir ev kiraladık. Yani otel kiralamadık, ev kiraladık. Beş kişi kalacağımız için iki yatak burada var.
Bir yatak burada var.
Bir yatak burada var.
Yatak ama tek katlı işte.
Bu hareketi hiç kimse beklemedi bence. Aynı yastıkta kocuyoruz. Çok zaman geçirdik hacı beraber ya.
He ya. Ama daha toplam bir yıl olmadı turnelerden.
Turneler.
Yine de gidişatımız çok güzel.
Maşallah.
Mükemmel.
Maşallah. Çok güçlüsünüz maşallah.
Maşallah.
on dört Şubat ne zaman? Gösteri var mı o zaman?
Yok. Ne yapacaksın sevgililer günü. Neyse o zaman salonda görüşürüz arkadaşlar. Ve yine Köln'deyiz. Hacı da geldi.
Aytaç on iki sıra bana
Ve şimdi provaya başlıyoruz. Selamünaleyküm. Eğlendiniz mi?
Köln gösterimiz bitti. Ünü de geldi. Çok güzel geçti arkadaşlar. Şimdi yarın da Esin'de ne diyeceğim bilmiyorum şu an. Evet, e, teşekkür ederiz yani. Devam ediyor vlog yani. O yüzden şu an bitmediği için. Odaya giriyoruz tekrardan arkadaşlar. Şimdi uyuma vakti. Sabah çünkü yine iki tane gösterimiz var yani.
Örnek veriyorum, Aytaç oraya doğru gitti. Gittikten sonra abi laps siyah bir anda ışık gene ışığa dönecek.
Günaydın arkadaşlar. Yeni uyandık. Bunlar ama sanki yeni uyanmamış gibiler. Ben uyanınca böyle bu, bunlar gibi aktif olamıyorum. Ya ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya sabah sabah ya.
Sabah yeni uyandık ya, yemin ederim.
Beni bir rahat bırakın. <laughs>
Vallahi. <laughs> Nasıl iş abi? Yumurta ne alaka?
Köy yumurtası nereden geldi oğlum?
Şu evet, en beklemedi şu an bana en son ne olmaz dediğin anda yumurta çıkmaz derdim yani. Sen İstanbul'un neresinde kalıyorsun?
Şişli Mecidiyeköy.
Köln'ü sevdin mi?
Sevdim, biraz soğuk ama ya.
Ne bekledin?
Ne bileyim, ılıman bir iklim bekledim.
İstanbul çok mu sıcak sanki? <laughs> Almanya'ya geliyorlar soğuk diye şikayet ediyorlar. Yani abi Almanya zaten size Maldivler değil ki hep sıcak olsun yani.
Abi ben buna katılmıyorum bu arada.
Niye? Ve Almanya'daki şeyler Türkiye'dekinden daha güzel.
Ben de bir çay.
Ama çok iyiydi bu arada.
Ne?
Çay.
İçme.
İçme. Kuyda. Nasıl içme? E, içmeyeceğim. Nasıl içmeyeceğim? Tabii. Öleceğim mi? Sabah evde içeceğim, çıkacağım.
Abi ben Mardinliyim. Çay bizde kültür.
Mardinli güzel yarim.
Göm göm.
Gel gel. Kaç kuş gel.
Ne oldu lan?
Elim elim yandı.
Nasıl?
Çok güzel.
on üzerinden?
on abi.
Sen ne güzel yiyorsun lan.
yedi.
yedi, sekiz.
Niye kötülüyorsun ki adamlar bu kadar emek veriyor buraya?
Hayır, ortalamanın üstü abi. Ortalamanın on abi.
on mu? Ya garson gelince on dedin, daha yeni yedi dedin. Ben bunu aldım.
Demek ki sekiz dese.
yedi he? yedi.
Demek ki sekiz dese şunu da yiyecek.
yedi.
Dün adama ne dedi biliyor musun?
Allah.
Yemin ediyorum. Abi çayınız çok kötü dedi. Asmalı Konak'ta. Allah belanı versin. Suratına söyledi adam.
Kötüyse kötü diyorum, yalan mı söylüyorum?
Sana sordular mı orada çayı?
Yok, çayınız çok kötü dedi. Ay, öylesine dedi.
Adam bana çay vereyim dedi. Ben de çayınız çok kötü dedim. İnsanların yüzüne bakıp arkasından konuşmuyorum. Neyse yüzüne söylüyorum.
Abo.
Birden geldi bu kırmızıdan niye bekliyoruz diyor.
Hayır şimdi düğme aradım da bulamadım.
Şaşırdı yani, insanlar niye bekliyor diyor kırmızıda. Buradan geçeceğiz ama köpek var, bize bakışı acayip ters.
Bu köpek bizi bırakmıyor. Oğlum niye öyle bakıyorsun? Hayırdır?
Burada Ferhat arkadaşlar bizim kıyafetleri falan hazırlıyor sağ olsun. Bu da sahneye çıkacak. Hani vardı ya yetenek sesinde birinci oldu. Bu onun yeğeni. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen?
Gel gel tarih gösteriler.
Buradayım ya şu an. Saat şu an üçe yirmi var. O dörtte ilk gösterimiz. sekizde de ikinci. Birazdan dörtteki gösterimize yavaş yavaş hazırlanıyoruz. Çal keke.
O tuvalet için bir euro için kavga eden adam bu.
Evet, şu an sahneden beş dakika önce Aytaç şu an tuvalette hala çıkamadı. Aytaç hadi gari.
Selam.
Hele şükür. Hele şükür.
Şimdi ilk üzerimdeki bu arkadaşlar. Birazdan size bir gösteride kaç kere üstümü değiştiğimi göstermek istiyorum.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler.
Fazla zamanımız yok. Abi ben... Burası sadece Nasıl abone olanlar.
iki doksan dokuz yap aboneliği bari.
Arkadaşlar Essen'deki ilk gösterimiz bitti. Saat dörtteki. Şu an saat yedi. İkinci gösterimiz birazdan başlayacak. Ona da hazırlanmaya başlıyoruz şimdi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kiminle geldin? Hadi hacı görüşürüz. Arkadaşlar ikinci gösterimiz de sona erdi. Bir gün iki gösteri gerçekten tükenmedim desem yalan olur. O yüzden yani bu kadar. Şimdi bir çorba içmeye gideceğiz. Ondan sonra da yolculuk Almanya. Yani yaşadığım yer. Herkese günaydın arkadaşlar. Saat sabahın dördü. on dakika sonra yaklaşık eve varacağım. Çok güzel, çok eğlenceli iki gün geçirdik. Buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorum yapmayı sakın ama sakın unutmayın. Çok ama çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.